Kripto Tuna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yakımlar muazzam bir şekilde devam ediyor. Hem Dojo Swap'taki otomatik ve manuel yakımlar olsun, hem de bizim ekibimizin kendi cebinden alıp yaktığı shinja jetonlar olsun. Mükemmel bir şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bizimki gerektiğinden fazla büyük olan likidite havuzundan 4.2 milyon dolar değerinde yarı yarıya shinja ile Ethereum alındı. Yakım öne alınmış. Bundan 2.1 milyon dolar değerinde Ethereum ile geri satın alımı yapılmış. Önden söyleyemiyorlar. Niye? Çünkü şirketleşti ve kanuna göre hareket yaptığı için piyasa manipülasyonundan suçlanmayalım diye tam böyle şey yapmıyorlar. Şimdi ama toplam 4 milyon 331 bin dolar değerinde shinja yakıldı arkadaşlar. An itibarıyla. Yakıldıktan sonra haberini vermede sakıncası yok zaten. Bu yakıma %10 pay yansıma ayarlandı. Kelif iyi bir pay mevzusu yaptı bu şekilde. Bunu yapmasının nedeni cüzdan üzeri Ethereum ağında istemeyerek token eksikliği yaşandı. Böyle bir durumlar yaşadılar arkadaşlar insanlar. Ölü cüzdana shinja yakımları gitti ve dolaşımdan çıkan yer de pay yansıma gelsin ayarlanmasını uygulamak istemiş. Sonradan sistem hatası olmuş. Yani Kilf benim hatam oldu dedi ve hatasını düzeltmeye uğraşıyor şu anda. Ethereum ağından cüzdan üzeri alanlara Dojo Swap, Uniswap pay yansımasını %8'e çıkarttı. Bu 4.3 milyon civarında yakılan 673 kentrilyon 717 katrilyon Shinja'ya 110 yansıma uyguladı. Yakımlardan dolayı dolaşımdaki arz azaldı. Elimizdeki Shinja'nın değeri arttı. Hani hepimizin elinde katrilyonlarca shinja var ya. Bu sayede bizim elimizdekinin değeri de değerlenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi paniğe kapılmayın. Güven getirip satmayın. Sadık kişilere üstelik eksilen shinja tokenleri özel geri verme yöntemi hazırlanıyor. Herkese normal yoldan gönderirse Ethereum gaz ücreti milyonlar tutar. Bunu da parantez şeklinde söyleyeyim. İstemeyerek hata oldu. Kabullendi. Hatasını düzeltiyor. Şeffaflık, dürüst bir şekilde işte iş budur arkadaşlar. Yani ekibimiz buradan güvenli olduğunu bir kez daha bizlere göstermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar dolaşımdaki arz diyelim. Bir hafta önce 36 seksilyon 422 kentilyon idi. %47.2131'i yakılmış. Yani 2131'i yakılmış. Token eksilme olayında 2 seksilyon civarı shinja istemeyerek ödül cüzdanına gitmiş. Yakılan oran 49.4747 idi. Yani şurada ben sizlere göstereyim. Gördünüz mü? Böyleydi. Son yakımla yeni yakılan oranla birlikte buradaki görmüş olduğunuz yüzdelik arkadaşlar %50.4509 oldu. Yani şu anda dün an itibariyle yakımlar devam ediyor. Böyle oldu. Şu an ki dolaşımdaki arzı 34 seksilyon shinja. Yani bayağı yandı ve gittikçe yanacak. Yakımlar önemli ama piyasa değerini arttırmak için para akımı daha önemli arkadaşlar. Burada da zaten göstermiş oldum. Ve şöyle bir devam edecek olursak. Şimdi arkadaşlar birisi soru sormuş. Onun sorusu yanıtlanılmış. Şöyle mesela bak, arz arz arz. Sanıldığı kadar önemli değil. Yakıldı, yakılıyor ve yakılacak. Hani sizler mesela gelip diyorsunuz ya abi arzımız çok fazla, arzımız çok fazla. Burada buna değineceğim. Sıkıntı etmeyin yani. Bunlar sıkıntı değil bizim için. Bizim için önemli olan arkadaşlar borsa haberleri ve hacim. Bizim sürekli bir şekilde zaten 30 tane borsa listeleneceğiz ya. Zaten geldi 3 gün 4 gün önce üst üste 3 tane 4 tane borsa. Daha da gelecek. Önemli olan bizim için arz değil. Arzı kafaya takmayın. Önemli olan dediğim gibi yeni borsa listeleme haberleri ve hacim. Şimdi yeni bir borsa listeleme haberi gelirse bizim hacmimiz artacak. Yeni holders'lar gelecek, çekeceğiz. Yani yeni yatırımcı demek hacim demek. Para girişi demek. O yüzden borsalar önemli. Borsaya gireceğiz, hacmimiz yükselecek. Bu arzı takılmayın, hepsi düzelecek, yakılacak zaten, yakılıyor. Dojo Swap'ımız zaten 10 numara, mükemmel bir şekilde ilerliyor. Anlatabiliyor muyum? Bakın Dojo Swap'ta muazzam şekilde listelenmeler geliyor. 12 ya da 13 hatta 14 civarında, tam bakmadım, böyle ortalama bir şey söyledim. En son oradaydı çünkü listeleme oldu. Buradaki listelenen tokenların hepsi güvenli tokenlar. Öyle delist olacak tokenlar değil. Kilt dedi ki ben Dojo Swap'a güvenilir tokenları listeleyeceğim. Adamlar buraya güvenilir tokenları listeliyor. Coinleri listeliyor. Bunun ardı arkası kesilmeyecek. Daha da gelecek, çalışıyor. Sonrasında burada her alışverişte Dojo Swap'ımızda, anladınız mı? Ethereum üzerinde. Oradaki kesilen %1'liklerin hepsi yakıma gidiyor. Zaten bakın görüyorsunuz yükseliyor. Mükemmel bir şekilde yükseliyor. Yakımlar etki ediyor. Daha da edecek. Ama bizim sadece burada yapmamız gereken sabır. Arz konusuna takılmayın. Ekip zaten bunu dedi ki ben kendim dedi, biz bilerek arzı bu kadar yaptık. Bunu biz düşürmesini biliriz yani. Siz buna takılmayın. Siz gelen güzel haberlere bakın. Yatırımınıza sahip çıkın. Anladınız mı? Yani bu bizim endişe edeceğimiz bir konu değil. Biz burada şuna şükredelim. Ne kadar sağlam güzel bir projede yer aldığımıza şükredelim. Ekibimiz bu kadar iyi canla başla çalışıyorlar. Ona bakalım arkadaşlar. Biz neticeye bakalım. Adamlar verdiği sözün hepsini teker teker yapıyor. Dojo Swap'ı çıkartacağım dedi. Çıkarttı. Yakımlar başladı. Bir sürü tokenlar listeleniyor. Ondan sonra kendi ceplerinden alımlar yapıyorlar. 4.2 milyon dolar ne demek ya? He? Ne demek? Ulan bir adam onu çıkartıp da cebinden bir anda yapabilir mi? Yapamaz, zor yani arkadaşlar. Bu cidden bak büyük bir, anladınız siz bak onu söylemeyeyim. D ile başlayan onu ister yani arkadaşlar. Anladın mı? Adamlarda harbi sağlam yürek var yani. Adamlar her dediğini yapıyor.
Bak oyun sitesi açacağız dediler, açtılar. Giyim mağazası açacağız dediler, açtılar. Dojo Swap çıkartacağız dediler, çıkarttılar. Geliyor, hepsinin ardı geliyor yani, anladın mı? Siz takılmayın. Ben burada araştırdığım bilgileri size aktarıyorum. Yani daha büyük arz ile ve daha az yatırımcı sayısı ilk bir ayda 1.2 milyar fazlasına ulaştı. Market cap'ten fazlasına ulaştı. Önemli olan piyasa değeri artışı, bu da ekibin çalışmasına dayanır. Faydalı programları, teknolojiye ve topluluğun desteğine ister bir tane ister bir tane sıfır olsun, ister 99 tane piyasa değeri 100x yaparsa yatırımda 100x yapar. Sabır. Arza fazla takılan birisine cevap olarak yani takılmayın, anladınız mı arkadaşlar? Bunların hepsinin şeyleri gelecek. Yani diyeceklerim bu kadar. Yakımlar devam ediyor. Güzel bir şekilde daha da gelecek önümüzdeki haftalarda, ondan sonraki haftalarda. Bunların zaten bilgilerini ben sizlere aktaracağım. Vallahi diyeceklerim bu kadar. O orucuz, Ramazan ayı geldi. Vallahi bak şimdi o kadar şey anlattım ki böyle susadım biraz, dilim damağım kurudu yani. Ben burada araştırdığım bilgileri aktarmaya devam edeceğim sizlere. Hiç sıkıntı yok. Benim burada yatırımım var kardeşim. Ben yatırıma sahip çıkıyorum. Yatırıma çıktım, sahiple de birlikte burada araştırdığım, bulduğum bilgileri sizlere, yatırım yapan insanlara aktartıyorum. Ya bak bana diyorlar ki, geçen daha bak birisiyle konuştum. Adam diyor ki ben diyor Shinja'nın diyor yükseldiğine tanıklık ettim diyor. Gördüm diyor. Öyle bir yükseldi ki diyor, oturdum ağzım açık izledim diyor. Yükseldiği zaman da yükselmesini iyi bilir yani, anladın mı? Onu diyor. Ben görmedim şahsen. Ben o zaman şeyde yoktum. Ama bizler de göreceğiz. Anladınız mı arkadaşlar? Bizler de göreceğiz. Ben de göreceğim. Ondan sonra hani siz diyorsunuz ya işte abi neden yükselmiyor, işte Bitcoin yükseliyor biz niye düşüyoruz falan, sonra Bitcoin kırmızı yakıyor biz yükseliyoruz, artı 20 falan yakıyoruz. Onu da gördüm yani, onu da gördünüz değil mi? Görmüşsünüzdür. Sonra da sizler diyeceksiniz ki yükseldiği zaman, vurduğu zaman, tamam mı, yukarı böyle ne oldu, haber mi var? Neden yükseliyor? Niye yükseliyor? Bu sefer de bunu diyeceksiniz yani. Bunlar hep böyle olmuştur. O yüzden siz kafanızı takmayın. Kimin dediğini, ne dediğini umursamayın. Siz sadece yatırımınıza sahip çıkın. Araştırın, bakın. Gelin buraya Kripto Tunağan kanalını dinleyin. Bu kadar kardeşim. Daha kafaya takmayın yani. Tamam mı? Yaptığım videolar yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla araştırıp bulduğum videoları sizlere aktarıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz.